Çok Güzel Hareketlere hoş geldiniz.
Anne, babam seni aldatıyor.
Dur, rojisi falan var mı? Oha, surat var lan.
Biz geldik. Babamın seni aldattığı kadın bu olmasın?
Bir şey yapsa. Ne oluyor?
Herkes defterine yazsın. Oğlum ders işliyor, ne yapacağız? Dur bana bırak. Her şeyin tamamdı. Sınıfta kalsam. Arabamı kim çizdi lan benim? Tamam, bütün masrafları ben hadi öderim.
İçim ürperiyor ya ödemezsem.
Zil diyenler. Şu an harika bir zilimiz var.
Çok Güzel Hareketler iki yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.